Selam arkadaşlarım, herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir kolektif açılımına geldim. Şimdi sormak istiyorum. Aklınızdaki vitaminsiz sizden ayrıldıktan sonra neler yaşadı? Hayatında neler oldu? Bunlara bakmak istiyorum. Sizden ayrıldıktan sonra neler yaşamış? Bir bakalım. Şimdi sizden ayrıldıktan sonra ruhsal bir sıkıntıları varmış zaten. Yani ruhsal anlamda depresyonda ne bileyim işte böyle bir derman bulabileceği birilerine gitmiş. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bir belirsizlik duygusuyla ilişkiden çıkmış. Zaten değişken bir ruh hali olan, kararları, düşünceleri değişken olan bir enerjisi geldi ve şöyle söyleyeceğim, sürekli karamsarlık ve ikilemlerde olan bir enerjisi var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Yani hep bir kararsızlık, hep bir ikilemlerde. Çünkü neden? Bir insan niye hep kararsızlık ya da ikilemlerde olur arkadaşım? Ya iki durumun arasında sıkışır kalır, bir seçim yapmak zorunda kalır. Ya da iki partner arasında kalır. Vardır bir fırıldaklığı, kafası karışıyordur. O yüzden sizi değil de karşı tarafı seçmiştir. Örnek veriyorum. Daha sonra diyor kafamda diyor soru işaretleri oluştu. Bir takım aklına takılan bazı meseleler, gittiği yerlerle, üçüncü şahıslarla alakalı soru işaretleri, bazı meseleler aklıma takıldı. Gizli araştırmalar yaptı, bazı durumlar olmuş ve birçok zorluklarla karşı karşıya geldim diyor. Yani çok diyor üzüldüm, hiçbir şey diyor düşündüğüm, hayal ettiğim gibi olmadı. Gerçekten diyor üzüntü, keder içindeyim diyor. Ve diyor hayatımdan diyor bazı insanları diyor çıkartma kararı aldım diyor. Yani bir temizlik yapacağım, bir kendimi arındıracağım diyor. Bunun beyni çalışıyor kısacası. Ve gittiği yerde hane ya da gittiği insanlarla ilgili çok ciddi problemler, meselelerle boğuşmuş ve bir çıkmaza girmiş arkadaşım. Bakın labirent gibi gördünüz mü? Allah'tır artık size neler yaptıysa, haklılık payınız varsa gerçekten de çok ciddi sıkıntılara girmiş. Aranızda yol mesafesi olabilir, şehir mesafesi olabilir, ne bileyim işte ülke mesafesi olabilir, enerji yani soğuk bir mesafe olabilir enerjiyle alakalı. Burada sizden de haber beklemiyor değil aslında, bir iletişim bekliyor. Peki başka neler geldi başına, göster bakalım.
Yaşadığı ilişkiyi bir üst mertebeye taşımayı düşünmüş. Partneri için gidenler, giden cibiliyetsizler için. Evet diyor, ben diyor çaba göstermek istedim. Bakalım. Köklü sağlam bir ilişki yaşamak istedim. Ama gel gelelim ki benim mutluluğum çok uzun sürmedi. Heyecanım çok uzun sürmedi. Çünkü karşı tarafın yalanlarına maruz kaldım. Etrafımda bana yalan söyleyen, dürüst olmayan insanların enerjilerine maruz kaldım ve bir şeyleri bitirdim kafamda. Gördüğünüz gibi sonlandırmış. Yani bir ilişki yaşıyorsa, üçüncü kişiler için hayatınızı, sizi işte hayatınızdan çıktıysa, sizi terk ettiyse bunlarla çok ciddi problemler yaşamış. Onu söyleyebilirim ve hala bir durum ya da bir konuyla alakalı gördüğünüz gibi aklıyla kalbi arasına gelip gidiyor. Bu şizofren herhalde gerçekten. Çünkü bunda çok ciddi bir şeylik var. İkilem ve karamsarlık var. Ve diyor ki ben diyor kadere güveniyorum diyor. Artık diyor onu kadere bıraktım her şeyi diyor. Sağlam bir duruş sergilemeye çalışıyor size karşı. Peki başka neler yaşadın? Bakalım. Arkadaşlar bakın. Bu insanın sizden gidişi normal yollarla olmamış olabilir. Kötü bir enerjiler, ara bozucu insanlar onun bunun aklıyla hareket etmiş ve araya giren yılan gibi insanlar. Bak görüyor musunuz? Yani sizden sonra hani gitmiş ama gerçekten olumsuz şeyler yaşamış. Yani burada sizin ilişkinizi onaylamayan üçüncü taraflardan bahsediyor. Ailesi olabilir, partner olabilir, çevresel faktörler olabilir. Bu böyle koşmuş da gitmiş, ne olmuş? Zıkkımın dibi olmuş yani. Öyle söyleyeceğim. Ve bir takım tedirginlikler yaşıyor. Yani dediğim gibi hayallediği ya da istediği durumlar gerçekleşmemiş. Ve şöyle söyleyeceğim. Sizinle alakalı bir iki kart çekmek istiyorum. Sizinle alakalı birkaç kart çektiğim zaman burada hakikati sakladığı bir durum, size karşı maskeli gördüğünüz gibi. Burada bir fırıldaklık yapmış zaten giderken. Hedefimi diyor, yönümü, yolumu diyor şaşırdım. Allah da aslında bana çok güzel şeyler vermiş, dersler vermiş, tokatlar atmış ama anlayana. Ve burada kalbimi diyor kapattım ya da sırlar saklıyor. Sizin öğrenmenizi, bilmenizi istemediği bir takım sırlar saklıyor olabilir. Bunları gizlemiş olabilir, gizliyor olabilir. Mahkemelik bir süreciniz varsa eğer Bu mahkemelik sürecin hemen ardından kavuşma kartı geldi. Şöyle göstereyim. Yani bu insan sizden kesinlikle ayrılma niyetinde değil tam anlamıyla. Belki boşanma sürecindesin, belki ilişkiyi muhakeme ettiğin bir dönemdesin. Gördüğün gibi sizinle, size kart açtığım zaman sizinle ilgili burada bir kavuşma veriyor. İletişim kartı veriyor. Görüyor musunuz? Ve çok yorgun olduğunu, yani zihninin yorgun olduğunu, dinlenmesi gerektiğini, size tutkusunun olduğunu, güzel geldi, bağımlılığının olduğundan bahsediyor. Yani siz çok mutsuz ve diyor ki ben diyor sana haksızlık yaptım. Fiziksel ve psikolojik olarak da bir vicdan azabı çekiyorum. Çünkü senin hakkına girdim. Hakkına girdiğim için de beklenmedik kayıplar, sıkıntılar, sıkıntılı süreçlerle boğuşmak zorunda kaldım. Yani canımı yakan, canımı sıkan durumlarla karşı karşıya geldim. İlahi adalet diyoruz biz buna. Karmasını yaşıyordur ya da. Ve senden diyor uzaklaştım ama ben diyor bir çözüm yolu bulacağım. Yani seninle ilgili bir çözüm arayışı içerisindeyim diyor. Şuradan da bir kart çekeyim istiyorum. Peki size net bir adımı olur mu? Net bir adım atar mısın? Bakalım. Yalnız kalmaya ihtiyacım var şu aralar. Kendimi dinlemek istiyorum. Kalbimi çok kırdılar, beni çok üzdüler, çok incittiler ve şu aralar evet bir sessizlik hakim aramızda. Bakalım başka ne diyor? Ve aile ve yuvaysanız eğer veya güzel düzgün bir ilişkiniz, uyumlu bir ilişkiniz var ise de burada bakın sizinle yeniden aynı ilişki içerisinde yani aynı yuva ya da ilişki içerisinde bir adım atmak istiyor. Sizinle bir beraberlik istiyor. Anlatabiliyor muyum? Peki bir iki kart daha çekeyim. Bakalım ne diyor. Ben pişman oldum diyor. Evet. Ben diyor pişman oldum. Ben diyor yani bunları diyor düşünmedim. Bu kadar şeyler yaşayacağımı, bu kadar yalnız kalacağımı, bu kadar beni üzeceklerini, hayal kırıklığına uğratacaklarını düşünmemiştim. Ve üzerimde diyor bir basiretsizlik var. Bundan dolayı da işim gücüm rast gitmiyor diyor. Sen böyle insanların hakkına girer, değil mi? Böyle fırıl fırıl milleti oynatırsan, rahat sana batarsa başına gelecekleri de bileceksin. Diyeceksin ki ben falanın canını yaktım veya senin hakkına girdim. Gerçekten seni üzdüm, seni ağlattım, sana haksızlık yaptım. Yedim içtim kudurdum, sana haksızlık yaptım diyeceksin. Başına gelen felaketi de sıkıntıyı da maddi manevi ne geliyorsa başına, ayağına dolanan her şeyi de bileceksin ki bir adaletsizlik yaptın. Bunun farkına varacaksın.
Ve burada çözüm arayışı içerisinde. Gördünüz mü? Bu sizden kopma niyetinde falan değil. Fakat çok korkuyor. Korkuyor reddedilmekten. Çok korkuyor. Alın kabul edin arkadaşlar. Arkadaşım bu arada Ayışığı Ayten YouTube kanalım, Ayten 2024 Instagram hesabım. TikTok'ta da bu hesabımın dışında iki hesabım daha var. Oralara da ayrı ayrı videolar atıyorum. Lütfen beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Özel bakımlar için ise bana DM'den ulaşabilirsiniz. Doğru adres burası. Videomu da beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.